Şimdi burada tabii toplamda Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Erdoğan'a destek verdi. Cumhurbaşkanı adayı olarak. Hatta AK Parti'den bile önce ilan ettiniz siz bizim adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır diye Sayın Bahçeli. Ee, Sayın Bahçeli ne düşünüyor? Yani konuştunuz mu? O ilk gün yaptığı açıklamaları biliyoruz tabii ki. Ee, onun bir değerlendirmesi, sizlere dönük, partiye, partilere dönük bir değerlendirmesi e, nasıl oldu?
Sayın Genel Başkanımız tabii bu konuyla ilgili değerlendirmelerini kamuoyuyla paylaştı. yirmi sekiz Mayıs akşamı, daha sonraki programlarda bu konuyla ilgili değerlendirmelerini yaptı. Yani ekstra özel bir değerlendirme yok. Zaten hepimiz olayın içerisinde. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Milliyetçi Hareket Partisi iki bin yirmi bir yılındaki büyük kurultayında Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhur İttifakı olarak adayımız olduğunu e, ilk defa açıklayan ittifak içindeki siyasi parti oldu.
Evet.
Yani zaman zaman hatta e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan kendisi e, aday olduğunu daha açıklamadı ama M H P açıkladı şeklinde e, bunu e, eleştirdiler, ifade ettiler.
Doğru. Daha sizin de adayınız belli değil dediler. İşte AK Parti e, adayınızı niye çıkarmıyorsunuz diye eleştirince e, diğer muhalefete
Evet, e, o ama işte o günden itibaren, o tarihten itibaren biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere tüm teşkilatlarımızla yoğun bir çalışma temposu içerisine girdik ve çalışmalarımız hep bu yönde oldu. Sayın Genel Başkanımız tabii e, siyasette bugün herhalde en tecrübeli şahsiyetlerden birisi. E, ileriyi öngörme noktasındaki geçmişteki e, yaşadıklarımız e, gerçekten e, çok e, başarılı e, ve e, bizim belki kararlar alındığında çoğu zaman anlayamadığımız ya da zor anladığımız birçok hususun zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe ne kadar doğru olduğunu da hep ifade etmişizdir. Bu birçok konuda böyle olmuştur.
bir şey çıktı hatta bin dokuz yüz doksan ikide yapmış bir konuşma Devlet Bey.
Ha, Türkiye yüzyılı, tabii tabii tabii.
iki bin yirmi üç Türkiye e, yüzüncü.
E, partinin genel sekreteriyken e, sosyal medyada da görmüşsünüzdür. Partinin genel sekreteriyken, yani bugün konuştuğumuz o Türkiye yüzyılı ifadesi, e, lider ülke Türkiye ifadesi Sayın Genel Başkanımızın e, parti genel sekreteriyken e, yaptığı e, konuşmalarda e, bugün e, yani canlı kanlı kendi sesiyle birlikte e, dolaşımda.
Ee, Mehmet Bey, şimdi e, bu erken açıklamanın şöyle bir şey oldu. Cumhur İttifakı tarafında e, hiçbir zaman adaylık tartışması olmadı. Yani e, şuna fırsat bırakmadı Sayın Genel Başkanımız. Yani Milliyetçi Hareket Partisi iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi destekleyecek ya da kimi aday yapacak?
Bir soru işareti oluşmasın.
Yani bu konuda böyle bir hiçbir fitne ya da e, kafa karışıklığına meydan bırakmadı. Onun için yani bu tarafta, Cumhur İttifakı tarafında, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi tarafında bu konu hiçbir zaman bir tartışma konusu olmadı ve dolayısıyla e, daha sonraki e, mitinglerde de e, malumunuz pandemiden sonra bu çalışmalar başlayınca bizim biraz önce de ifade ettiğim işte iki bin yirmi üçe doğru adım adım Anadolu e, programları kapsamındaki e, o e, köye kadar inen e, çalışmalarımızda e, biz e, şunu söyledik: aday belli, karar net, karar net, aday belli.
Belli.
Dolayısıyla e, bu konuda da e, mitingler yaptık biliyorsunuz. E, son e, Kahramanmaraş depreminin olduğu e, güne kadar Milliyetçi Hareket Partisi çok büyük mitinglerle e, çalışmalarına e, devam ediyordu.
Doğru.
Da, daha sonra ara verdik, tekrar e, başladık. Ve o mitinglerin ana teması e, aday belli, karar netti.
Kararlı.
Ki o süreçte, o dönemde altılı masa hani kim aday olacak vesaire hem Türkiye'nin gündemini hem de kendi gündemlerini tamamen o konuya yoğunlaştırmış bir şekilde devam ediyorlardı. Ama e, Cumhur İttifakı olarak adayımız belli, karar net. Bu kamuoyu açısından da son derece önemliydi. Yani kafa karışıklığının olmadığı, tereddüt oluşmaması açısından.
Bir tereddüt oluşmaması.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.